Kaç senedir aramızda bir tartışma, olaylar oluyor. Aram, bizim köylülerin aramızda bir huzursuzluk oluyor bazen. Bizim aileleri sonbaharda hep dışı, çıkarttılar, İstanbul'a geldiler. Biz şimdi gelmişiz, köyümüze geri dönmek istiyoruz, bırakmıyorlar. Jandarmaya gittik, savcı, valiye gittik. Hiçbir insan bize yardımcı olmuyor. Biz değerli büyüklerimizden destek bekliyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyız ve devletimizin yanındayız. Devletimizi seviyoruz, halkımızı seviyoruz, vatanımızı seviyoruz.
Gund gundê me ye, ê bapîrê me ye, ev beglerê hatine beglik ağaların zoru itken, zulmü itken, her sal me diden, mec gund dertinin, hakaret elmetken. Cumhur Cumhurbaşkanı da destek istiyorum, Başbakan da destek istiyorum.
Biz on bir gündür İstanbul'da gelmişiz ve bu arabaların içerisinde yatıyoruz, kalkıyoruz.